Arkadaşlar merhaba, ben Elif Akkaya. Basit teknik burun çizimi videomla karşınızdayım. Bugün sizlere iki tip basit burun çizimi yapacağız. Önce karşıya bakan standart bir burun çizimi yapacağım. Bunun için üç tane yuvarlak çizmem gerekiyor. Bu üç yuvarlaktan bir tanesi büyük, diğer ikisi ise küçük ve aynı boyda olacak. Birinci yuvarlağımla başlıyorum. Önce büyük bir yuvarlak çiziyorum. Ardından sağına ve soluna bu dairenin tam ortasından, yuvarlağın tam ortasından çektiğim çizginin altlarına iki tane o küçük yuvarlağımı yerleştiriyorum. Biraz o dairenin içine giriyor bir kısmı. Ardından bu dairenin yarı çapı kadar çektiğim çizgiyi üste iki tane daha ya da üç tane daha çizerek ekliyorum ve bunlara bir elips çiziyorum. Bunları birbirine bağlayacak şekilde bu üç çizgiyi. Burun deliklerimi oluşturdum. Bu dairenin, büyük dairenin hemen sağ ve sol tarafından küçük dairenin ortasına doğru çizdiğim diagonal çizgilerle. Ardından bunu, burun kanatlarını oluşturuyorum. Daha, o küçük dairelerin sağ ve sol kenarlarından. Ve altına da böyle görünmez çok hafif bir yuvarlak çiziyorum o küçük dairelerin ki bu artık dudakla bağlanacak kısmı oluyor burnun. Ortaya çektiğim çizgi ise benim simetri çizgim. Yani sağ ve sol kanat eşit mi değil mi onları görüyorum. Dudağa bağlanan kısmı çiziyorum şimdi. Şimdi o burunun üç boyutlu etkisini göstermek için de böyle hafif üçgenler çiziyorum. İşte altta bir üçgen, üstte bir üçgen olacak şekilde gördüğünüz gibi. Yani eğikler çiziyorum aslında, tam üçgen de değil ama. Kamera kusura bakmayın, odaklanma problemi yaşıyorum burada biraz ama toparlayacak diye düşünüyorum. Şimdi bu burnun tam karşıya baktığı zaman altta kalan, yani e, yüzün kendisine doğru gelen, dışarıdan içeriye doğru gelen kısmında eğer ışık e, tepeden ya da tam karşıdan ya da işte soldan geliyorsa, ki ben burada soldan geliyormuş gibi düşünerek gölgelendiriyorum. Sol ve tepeden geliyormuş gibi. Altta kalan kısmı gölge olmak zorunda kalıyor. Çünkü üç boyutlu bir burun hayal ediyoruz. Ve bu üç boyutta da en parlak kısım yuvarlağın böyle üçte ikisi şeklinde üstte kalan kısmı oluyor. Tabii bu benim kafamda kurduğum imgesel ışık da böyle oluyor.
Biraz daha üç boyut etkisi vermek için koyulaştırıyorum kalemle. Işığın soldan geldiğini düşünerek tabii. O yüzden sağ tarafta bu gölgeyi arttırıyorum. Bakın çizim yaptığım elimde de aynı şekilde. Gölge elimde olduğu gibi sağa doğru düşüyor. Şimdi burada o daireleri göstereceğim. Bu karşıya bakan standart bir burun çizimi. Gördüğünüz gibi o küçük daireler bu yuvarlağın altında kalıyor bu çizimde. Tarama çizgileri atıyorum. Ardından diğer tip burun çizimine geçeceğim. Bunda da yine büyük yuvarlak ve iki tane küçük yuvarlak kullanıyorum. Ama bu biraz daha kancalı ve ucu aşağıya doğru sarkan bir burun olarak, işte bu sivri burun ve aşağıya doğru sarkan kanca burun diyorlar sanırım buna. Kanca burun çiziyorum. Ve bunun içinde iki küçük yuvarlağı bu sefer deminki gibi aşağıya değil de tam tersi o büyük yuvarlağın üstüne denk gelecek şekilde çiziyorum. Ve burun deliklerimi bu sefer tam eşit, hani e, paralel değil de, yani doksan derece aşağıdan bir çizgiyle değil de şimdi biraz daha yukarıya doğru çiziyorum o delikleri. Yani yukarı, nasıl derler, sağ ve sola eğimli, yukarıya doğru sağ ve sola eğimli çiziyorum. Şimdi bu demin gösterdiğim işte yuvarlak tekniğini de kenarda gösteriyorum ki aradaki farkı daha rahat anlayabilelim. Bakın ok yönlerine dikkat edin. Bu buruna sahip olan insanların genelde burun kanatlarında bu çizgileri görürsünüz. Kenan İmirzalıoğlu da hatta bu buruna sahiptir, böyle bir buruna sahiptir. Yine aynı üç çizgiyi buraya da çekiyorum. Ve bir elips çiziyorum. Bu elipste burnun içindeki işte kemik yapıyı, daha doğrusu kıkırdak yapıyı gösteren işte ve gölgelendirmek için üç boyut için işime yarayan çizgiler. İşte bu, bu burunda gölgelendirme diğerinden daha farklı oluyor. Çünkü orada buradaki gölgelendirme e, diğer burun gibi işte açıkça görünen bir gölge olmayacak. Kancalı olan burun üstte kaldığı için biraz daha bu sefer gölge dudağın üstüne düşecek bir gölge olacak ve çok ince burnun altını görüyor olacağız. Burun delikleri de aynı şekilde hafif gölgede kalıyor olacak.
Eğer göz hizamızda bir insansa ve kanca burunlu bir insansa biz o burnu bu şekilde görüyor olacağız muhtemelen. Şimdi yandan çizeceğim ve bunun için de yine daireleri kullanıyorum. Büyük daire ve küçük daire ama bu sefer üç tane değil iki tane kullanıyorum. Çünkü profilde görebileceğim tek burun deliği sadece bir taraftaki oluyor. Elipsimi yine yapıyorum o yuvarlağın üzerine. Ve burun deliğimi de aynı şekilde o yuvarlağı takip edecek şekilde çiziyorum. Profilden çizmek aslında çok daha kolay. Çünkü çocukken de biz hep böyle genelde portreleri, portreleri olabildiğince profilden çizmeye çalışıyoruz. Çünkü ezbere gördüğümüz o silüet biçimi zihnimizin bir yerinde hep duruyor ve en basit olarak gördüğümüz şekilde bu hani Mısır hiyeroglifilerinde de olduğu gibi onlar da genelde böyle kafaları işte yandan ama vücutları tam karşıdan çizerler. Şimdi ikinci burnumuzun profilden görünüşünü çizeceğiz. Bu biraz e, karikatürize edelim ki daha iyi anlaşılsın diğeriyle arasındaki fark. Yani biraz daha abartarak çizeceğim bunu. Ve taramamı da yapıyorum. Çok zorlanacağınız bir çizim olduğunu düşünmüyorum. Aynısını siz de beni izlerken defterinize çizdiyseniz e, kolay olduğunu göreceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.